Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir pastane kurabiyesi yapıyoruz. Oldukça basit ve pratik. Muhakkak sizler de denemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle tarifimize başlarken yumurta akını içine katacağız, hamurumuzun sarısını da üzerine süreceğiz. Bilginiz olsun. Daha sonra yüz yirmi beş gram kadar tereyağımı alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar mahlebimi ekliyorum. Bir adet kabartma tozum, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir tatlı kaşığı kadar tuz, iki yemek kaşığı kadar sirke, bir adet yumurtanın akı, iki yemek kaşığı kadar yoğurt, bir çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Tamamen homojen hale gelene kadar karıştırma işlemi yapacağım. İlk önce un hariç, daha doğrusu bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Tamamen homojen hale gelmesi açısından. Margarin ya da tereyağınızın oda sıcaklığında olmasına dikkat ediniz lütfen. Tamamen homojen hale geldikten sonra yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar un kullanıyoruz. Undan una farklılık gösterebilir. iki buçuk bardaktan sonra kontrolle eklerseniz daha iyi sonuç alacaksınız. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Gerçekten pastanelerde yok satan bir kurabiye. Orijinal ustasından alınmış bir tariftir. Ben bu tarifimde şekil olarak küçük çatal, lokmalık çatal şekli ve yuvarlak misket kurabiye tarzında şekiller verdim. Siz tamamen istediği bağlı dilediğiniz şekiller verebilirsiniz. Ceviz büyüklüğünden birazcık küçük parçalar alıyoruz. Dediğim gibi küçük çatal şekli verdim ben, bir tepsi kadar. Ayırmış olduğum yumurta sarımı sürüyorum. Ve susam ya da çörek otu isteğe bağlı serpiyoruz ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi ila yirmi beş dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bir tepsimi bu şekilde yaptım ben. Diğer tepsimde dediğim gibi yuvarlak misket gibi yaparak onu da aynı şekilde hazırladım. Şekil tamamen sizin tercihinize bağlı. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonuç bu şekilde. Dışı sert, içi yumuşacık, kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Muhakkak sizler denemesini tavsiye ediyorum. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.